Bugün iki bin on dört yılındayız. Harf inkılabı üzerinde nice on yıllar geçmiştir. Nüfusumuzun hala çok büyük bir kısmı okuma ve yazma bilmiyor. Okuma ve yazma bilen kimselerin de kitapla ilgileri yok. Biliyor musunuz? Evlerimizin yüzde doksan beşi kitapsız ve kütüphanesidir. Böyle ülke olmaz. Başımıza gelen bütün bela bu bilgisizlikten ve bu cehaletten kaynaklanıyor. Kitapsız ev. Kızlarımız evlendikleri zaman babalarının evinden kocalarının evine bazen bir kamyon, bazen iki kamyon dolusu çeyiz eşyasıyla gidiyorlar. Başka yerleri bilmiyorum ama Sivas'ta bunun çok münakaşaları olur, dedikoduları olur. Bu iki kamyon çeyiz eşyası içerisinde biliyor musunuz? Bir tek kitap vardır, iki kitap yoktur. Bir kitap, o da Kur'an-ı Kerim'dir. Onun da hamdolsun okumasını ve yazmasını bilmez. Alır getirir, süslü bir muhafaza içerisine koyar ve tavana yakın bir yere asar. Artık o kitap orada kalır öylece. Okuması ve yazması. Ne yapalım bizim evlerimizin yüzde doksan beşi kitapsızsa ve kadınımız kitaptan hoşlanmıyorsa o ülkede nasıl bir gelişme olabilir? O ülke nasıl çağdaş medeniyet seviyesine yükselebilir? Siz istediğiniz kadar çocuklarınızı yüzde yüz nispetinde okur yazar hale getiriniz. İstanbul'da teknik kadınımız ve erkeğimiz her ikisi için de söylüyoruz.
Kadınımız ve erkeğimiz.
İstanbul Teknik Üniversitesi'nin yapmış olduğu bir araştırmaya göre çocuklarımızın yüzde otuz sekizi, üniversitelerden mezun olan çocuklarımızın yüzde otuz sekizi ders kitaplarının dışında herhangi bir kitap kapağı açmamışlardır. Facianın faciası burada çıkıyor karşımıza. Sonra biz de övünüyoruz. Latin alfabesini aldık. Git efendim oraya. Git efendim. Aklını başına topla da üç kelimeyi yan yana getirip konuşmaya çalış.